Evet. Kadirli sucuk ekmek. Ramazan ustamızın sucuğunu hazırlıyoruz. Orijinal elde soyulmuş taze sarımsaklarımız. Robota çekeceğiz İnşallah. Bismillah. Gel ustam.
Kaya tuzu kullanıyoruz.
Evet, bu Samet Say kardeşimizden alınan orijinal baharatları kullanıyoruz. Başka yerden aldığımız zaman Ramazan Usta beğenmiyor. Bir numaralı baharatlar. Adam baharat pahalısı olsun diyor. Bak şu biberi yüz yetmiş lira.
Biz, biz, biz.
İşte böyle. Kadir sucuk ortaya çıkmaya başladı elhamdülillah. Dört yolun gururu. Ramazan Usta benim. Yesin memleket. Anladın mı?
Durdur geri.
Elhamdülillah. Çok şükür.